Sana iki seçenek sunuyorum. Seçim senin. Ya bana ayak dirersin. Hemen giderim Yiğit'i bir kenara çeker konuşurum. Ve inan bana, Yiğit'in tepkisi benimkinden çok daha ağır olur. Ya da lafımı dinler. Geldiğin gibi gidersin. Şu rezilliğini de kimse öğrenmez. Evet. Ne diyorsun Fikret? Buradan sessizce mi gitmek istersin? Yoksa hayatın boyunca unutamayacağım bir patırtıyla mı?
Benim ömrüm boyunca unutamayacağım tek bir anı var. Buradaki patırtıdan korkacağımı mı sanıyorsun?
Güzel. O zaman Yiğit'e gidiyoruz.
2 gün. Bana yalnızca 2 gün ver.
Pazarlık yok.
Abi!
Bana abi demenden tiksiniyorum biliyorsun değil mi?
Abi, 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 abi! Ya sen ne yaparsan yap, ben ne yaparsam yapayım. Sen yine de benim abimsin işte.
Bak Fikret, beni tahrik etme. Sadece Yiğit'le Nur'a değil, bütün binaya rezil olursun.
Yalvarırım. Yalvarırım. 17 yaşımdan beri bir kez olsun bana abilik yap. 2 güncük ver bana ya. 2 gün. Yıllar sonra son bir kez abim ol benim.
Bana bir daha abi dersen.
Ya bak böyle paldır küldür gitmemi açıklayamam ben, tamam mı? Nur'a ne derim? Kalmak istediğimi biliyor. Şimdi birden ben gidiyorum dersem rahat bırakmaz. Ne seni ne de beni. Bugünkü karşılaşmadan sonra bir şey olduğunu anlar. Üstüne gelir. Nur için bana 2 gün ver. Bak ben derim ki ona iş bulamadım. Vazgeçtim derim. Ben böyle onu böyle 2 gün boyunca işlerim, alıştırırım. Tamam mı? Sorun çıkarmadan çekip giderim buradan.
Çok umurundaydı sanki.
Senin umrunda. Umrunda ama öyle değil mi? Heh. Bak çocukluğunuzdan beri kopmayan bir bağınız var. Belli ki o zaman içinde başka bir hal almış.
Sakın. Sakın Fikret, aklından bile geçirme sakın.
Onu üzmek istemiyorsun. Hiç istemiyorsun.
Ama sen istiyorsun. Ben buna asla müsaade etmeyeceğim.
Bana 2 gün vereceksin değil mi?